Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün ne çekiyoruz? Bugün en sevdiğimiz seri olan birilerinin evinde gizlice kalmayı çekiyoruz. Ama e, birazcık insanların özel hayatına karışabiliriz. E, e, o polisle polis adam gibi ama olsun. Sizin için değer. Neyse hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu eve gizlice giriyoruz.
Eşyaları al, eşyaları al.
Hangi neleri alayım?
O paketi al.
Paketi?
Paket giriyorsun ya içeri, nasıl giriyorsun?
Ha. Kapıda kimse var mı? Kapıda biri var. Sen kapıda birileri var.
Bir dakika ben de o. Bak ben onları oyalayacağım, çabuk gelin diyeceğim, sen gireceksin içeri.
Tamam sonra?
Ben girerim.
Tamam.
Çabuk gelin. Çabuk gelin.
Sen umursayan kim kanka? Kanka onları başka, onları yukarıya yukarı kata göndermeye çalış.
Bak gidiyoruz. Gel. Gidiyoruz gel.
Kanka garajdan girelim biz, mal mıyız? Ha.
Bir şey olmaz.
Neyse. Evet lan. Aga be neyse. İkiler düşüp duruyorum. Aa, sıkıştım. Bir eve giremedim ben. Eren, Eren girdi, ben giremedim.
Aferin. Evden gitmişler güzel.
Bir dakika. Eren bir kap.
Girdin mi?
Evet arkadaşlar, geliyor, saklanıyor. Eren işi var da ben onu şey almışım. Onu da koşamayacağız. Ben ama onun mesajlarını nasıl okuyacağım arkadaşlar. Hı. Lan geliyor, nereye gidiyorsun? Geride kal, saklansana.
Evet arkadaşlar saklandık şimdi. Ne olacak acaba merak ediyorum. Ben çıkacağım. Nazlı mı? Neyse. <clears throat> Nazlı dedi ama hiçbir şey anlamadım. Ben gidiyorum. <gasps> Orada kız oldu. Oralarda oradalar oradalar oradalar. Bir dakika şu büyük odaya gidelim. Yüzde yüz oraya gidecekler. Çünkü burası çünkü şey. Şuranın arkasına gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Onun için buraya. Buraya buraya buraya. Lan ne oldu? Evet. Lan. Evet kameram bozuldu. Dur. Heh, böyle yapınca düzeliyor. Evet, şimdi evi gezelim bakalım şuradan. Şöyle. Evet neler oluyor? Hı. Ben çatıya gittim. Çatı. Neyse. Bir şey gitmeden hemen oraya gidelim. Garaj mı diyeyim? Gidelim. Nerede bu garajda? Yok. Nerede? Ha. Gördüm gördüm. Saklanıyoruz. Saklanıyoruz. Ay o kimdi kız? Ben korkmuş. Neredesin? Bak o burada. Orada da çıkmıyor ki. Evde yoklar arkadaşlar. Evde yoklar. Evet. Ne vardılar yoklar. Bir gezelim evde bakalım. Ben üst katında gezmek istiyorum. Belki üst katında vardır. Uyuyorlar. Onun ihtimali yüksek. Yok. Kanka üst kat. Bir dakika kanka üst kat yazayım. Gel. Üst kat. Kanka üst kat. Koş. Lan!
Ya. Banlandım arkadaşlar. Arkadaşlar banlandım. Şey de banlamış galiba. Çünkü o da buradaydı. Neyse. Şimdi yeni bir ev arayacağız. Çünkü artık oraya giremeyiz. Çünkü banlandım.
No.
Evet arkadaşlar tuvaletten görecekmiş de. Girecekmişiz de bu tuvalet, burası tuvalet.
Pardon.
<laughs>
Gel geri.
Gerizekalı buradan girelim.
Neredeler?
Gerizekalı sen nasıl girdin?
Neredeler?
Gerizekalı sen nasıl girdin?
Aga paketle aç gir aç gir.
Ben oradan gireyim. Kanka zaten kapı açıkmış ya.
Ne?
He, kapı açıkmış, biz boşuna uğraşmışız.
Ay bunlar nerede lan?
Bilmiyorum, ben üst kata bakacağım.
Ben üst kattayım, yoklar.
O zaman demek ki evde yoklar. Neyse.
Oğlum ne? Basket oldu.
Ne oldu? Basket sahasında ne var?
Adam yerde. <coughs> Saygılar saygılar. Saygılar hocam. Hocam ben de basket atabiliyorum hocam.
Biz eğitime geldik.
Hocam bak hocam.
Hocam banlamayın hocam. İkinci evden de banlanmak istemiyorum hocam. Ben gidiyorum ana.
Hocam eğitime geldim ben. Bak bak basket çok güzel. Hop hop. Spor spor her gün spor eğlen güzel.
Bence kaç.
Spor hayata bak.
Lan benim peşimde. Adam benim peşimde. Ha, kaybettirdim kendimi.
He?
Kendimi kaybettirdim. Adam benim peşimde diyor.
He ben basket sahasında futbol basket oynuyorum.
Kanka gelsene, videoyu bozuyorsun.
Oy!
Ha, videoyu bozuyor. Gelsene ya. Bir şey diyeceğim, adam benim için kapısını açtı. Gir eve.
Ne?
Eve gir diyor.
Lan?
Aa, oyundan çıktı.
Sen neredesin? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Selamünaleyküm. Gel şu eve gidelim. Kanka şu eve gidelim.
Oy banladı beni ha.
Acilen bu eve gidelim. Şey bir evimde böyle lüks. Lüks.
Lan oy banladı beni banladı.
Lan lüks ev diyorum. Lüks.
Ne? Ba bir şey yap bana. E, beni kucağına al. İçeri sok beni.
Mesela bu ev mi anladın?
Kucağına al bırakma ama. Kucağına al bırakma tamam mı? Bırakma.
Tamam.
Bırakma.
Ya ben böyle almayacağım seni şeyden.
Bırakma.
Sen ben böyle almayacağım. Sırtıma alacağım. Öyle, öyle daha iyi.
Ne?
Dur sırtıma alacağım. Hı.
Tamam bırakma bak beni bırakma.
Tamam bırakmam inşallah. Korkudan altıma etmezsin.
Şey yap. Ha, ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Aa.
Sen kaldın. Sen sen.
Heh.
Şimdi nereye gidelim kanka?
Gir gir gir. Çık yukarı ben bakıyorum bak. Şimdi burada biri yok. Burada biri yok. Yok. Çık dışarı.
E bak bakayım şu ortadan senin, tamam yok. Geç. Geç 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 yok. Geç. Şurada da yok. Burada da yok. Banyoda zaten var. E, burada da yok. E, burada zaten yok. Git bakayım şuraya da.
Tuvaletiniz mi yapıyorsunuz?
Şurada yok. Şurada yok. Kasa nerede? Kasa burada. Tamam. Kasayı bulduk. Onu patlatırız az sonra.
Bence şimdi patlatalım ki eve gelsinler.
Şimdi bekle ben patlatayım onu.
Aman sak bir dakika dur, saklanacak yer bulmamız lazım ilk önce, oraya saklanalım. Nereye saklanabiliriz kanka?
Patlattım.
Dur lan gerizekalı, saklanacak yer.
Patlattım. Boş ver git paraları al.
Gerizekalı saklanacak yer.
Lan boş ver git paraları al.
Gerizekalı saklanacak yer bulsaydık şimdi koşarak eve gelirler.
Ya ben biliyorum git paraları al sen koş.
Kanka korkuyorum ben. Işınlanalım mı?
Ben aldım tamam ben aldım ben aldım. Yürü git sen.
Tamam koşalım.
Geliyorlar. Camdan gördüm geliyorlar. Ya gördün camdan geliyorlar.
Işınlanacağım. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Kanka paraları aldık.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arabaya bindik. Yürü bakayım.
Paralarını kim aldı senin?
Hadi radyomuzu çevirelim. Tövbe tövbe.
Annem beni mahvedecek dedi. Hani paralarını aldık ya.
Ne?
Paralarını aldık ya, annem beni mahvedecek falan dedi. Tamam.
Gizlice içeri sız. Gizlice içeri sız. Gir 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 çabuk. Gir gir gir.
Kanka, kanka ev kapalı.
Gir.
Kanka ev kapalı. Gel başka eve girelim. Gel şuna girelim bir daha. Ben buranın kasasını biliyordum.
Bir dakika lan. Ben intikamımı alacağım.
Deniz'in. Kanka gel Deniz'in evinin kapısı ya.
Ne?
Kanka gel Deniz'in evinin yarısı kapı açık kapısı.
Deniz'in evinin
Kanka gel buradayım. Buradayım gel.
neredesin lan?
Gerizekalı, biraz önce bizim soyduğumuz ev var ya, oraya gel bakayım. Ha. Bak burası da Deniz'in evi.
Aga buradan gireriz biz. Ben girerim. Nerede şimdi bir?
Gel ben biliyorum yerini, gel sen benimle.
Bekle bende tamam mı? Heh, bende bende. Al. Gel gel gel.
Koş kanka. Kaç kanka. Kanka kapısını örtmeden kaç.
Gel gel gel. Gir yanıma gel.
Dur lan kanka lan. Sen neredesin sen?
Gel taş baba kuş olacağım. Lan.
Kanka.
Aa deniz bu kanka. Evet deniz bu.
Bilgi yok ki.
Kanka ne yapıyor?
Nihal ben ev buluyorum. O eve giriyorum. Çıkanı
Çıkanı.
yiyoruz.
Tam çıkanı yiyoruz. Arkadaşlar bu videoda bu videoyu da like atmadan geçenlere, abone olmadan geçenlere, yorum atmadan geçenlere ne yapıyoruz?
Burada bir göbek atıyoruz.
Yok öyle bir şey yapmıyoruz. Şey yapıyoruz arkadaşlar.
No, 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 no on dörde gel.
Onları da yiyoruz. Buldum sana. Yufusunu hemen girelim.
Dur lan girme bak. Bekle.
Tam gerizekalı.
İlk baş şöyle kontrol edelim.
Kimse yok.
Ondan sonra şöyle bir göbek atalım.
Evde kimse var mı?
Lan dur beni bekle. Var mı?
Yok. Şu ana kadar yok.
Giremiyorum.
Gerizekalı.
Giremiyorum. Ben adamın bilgisayarını patlatacağım ya. Geliyorum ama kalbim gel al.
Kanka adam geldi. Kanka adam geldi. Kanka gördüm. Kanka saklan kanka saklan kanka.
Aga seni görebiliyorum buradan.
Neredesin sen? Ben neden göremiyorum?
Ya arkasındayım ha. Diğer odadayım.
Gerçekten.
Aga valla. Kıyafet değiştirip derken seni görebiliyorum. Git bak bir de oraya. O kıyafet yerine git. Ha, git bak. Ha bak şu an görüyorum. <laughs> Bak buradan çekeyim hatta bak. Dur bak. Dur dur. Heh, heh, dur öyle.
Kanka adam gitti evden gördüm. Gel çıkabilir.
Ben çıkmam.
Neden? Adam gitti. Hani çıkmazdın gerizekalı?
Ben çıkarım.
<laughs> Kanka saklanacak ben yer buldum ama sen de bulduğuna göre. İnşallah bizi bulmaz adam.
Ben buldum. Gel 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 gel.
Aa, çok güzel diyor lan.
Ha, bekle. Daha güzel olsun mu?
Olsun bacım.
Olsun mu daha güzel?
Olsun bacım.
Bir dakika.
Evi bir geziyor çocuk. Kanka.
Ha.
Bir de ben birazdan kapatmam lazım. Çünkü ben erkenden kapatmam lazım.
Ne?
Yani birazdan şarjım şu an altı. Şarjım bitince kapatacağım çünkü biz yarın hastaneye gideceğimden dolayı erken kalkacağız. Çok erken yani.
Neden?
Ne?
Neden?
Hastaneye gideceğiz.
Neden?
Hastaneye gideceğiz.
Neden? Neden?
Ha neden hastaneye gidiyoruz?
Ha.
Ya neden oldu? Çünkü hani benim boyum birazcık baş biraz fazla uzun ya. Ondan dolayı fizyoterapiste gideceğiz.
Ne alaka ya?
Fizyoterapiste gideceğiz çünkü.
Ne alaka ya?
Öyle neyse. Neyse arkadaşlar. Ne şimdi ben adamın e, evine paralar bırakacağım. Çünkü fakirin teki galiba böyle bir evim ben.
Facebook vardı ya. Ha yenilendi ya.
Kanka bir gelsene.
Dur. TikTok.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu, bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bekle.
Bye bye.